Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Birebir kanalına hoş geldiniz.
Birebir kanalına hoş geldiniz.
Ben Emre, ben Hicazi. Bugün sizlerle birlikte çok patlangoçlu, çok delgeçli bir video ile karşınızdayız. Bugün çocukluk hayalimiz olan fişekleri yapacağız. Fişekler... Uçlarına iğne koyduk, balon patlatacağız. Tabii siz bunu evde denemeyin sakın, çok tehlikeli. 2 rounddan oluşsun.
Tamam.
5 tane sen, 5 tane ben balon hakkım var.
Tamam. Tamam olsun.
Üçer fişek atacağız ama. Ya da 5 fişek atalım, 5'te 5'i bulan yenecek.
Tamam.
Benim aklıma bir ceza var, biraz utanmalı bir ceza.
Arkadaşlar, Kore yöresel kıyafetini giyip herkes için de kahve alıp kahve içeceğiz. Biraz utanmalı bir şey bu ama bence 4-5 kişi arkadaşlar otururken orada biri prenses kıyafetiyle.
Yani aynen prenses kıyafeti, erkek değil kadın kıyafetiyle kesinlikle.
Tamam.
Malzemeleri gösterelim, sonra yapım aşamasına geçelim. Ne diyorsun?
Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Gelin arkadaşlar size malzemeleri gösterelim. Balon var elimizde. Ondan sonra bu neydi lan?
Silikon tabancası da tehlikeli birader.
Silikon tabancası. Silikonları aldık. Burada bir hasır ipimiz var. Balonları bağlayacağız. Burada 20'lik su borularımız var. Bunları gitti kırdavatçılardan aldık. Burada da fişeklerimiz işte gördüğünüz gibi iğne var. Bunları da sakın yapmayın. Burada da balonları hasır ipe bağlamamız için bir yün ip.
Benimkiler bazuka birader. Seninkiler biraz Patriot füzesi gibi olmuş.
Patriot füzesi. Benimkiler daha tatlı olmuş.
Bilmiyorum. Şöyle bak bakayım. Nasıl Çağatay?
Hangi?
Kiminki daha güzel duruyor?
Hangimizinki daha güzel?
Hicazi'ninki biraz sanki savaşa gidiyormuş gibi olmuş ama. <laughs>
Benimkiler daha tatlı değil mi?
Aga şimdi önemli olan ne biliyor musun? Görsel dizayna pek önem vermiyoruz. Neden pek önem vermiyoruz? Abi görsellikle bir işimiz yok bizim. Attığımızı vuralım, balonu patlatalım, bize yeter. Ben yarışmayı kazanacağım. Emre sen istersen görsel yap, nişangah tak, istersen oturgaç tak. Ben direkt buraya yapıştırdım.
Hepsini takacağım zaten. Arkadaşlar burası babamın beyzi. Dur size genişten göstereyim. Babam buraya çardak kurdu eğlenmek için. Bak burada elektrikli fırın. Yok lan <laughs> fırın. Mangal mı oluyor bu? Ha, elektrikli mangal, ızgara ızgara, elektrik ızgara.
Elektrikli mangal. Izgara.
Masalar bunlar. Bak Hicazi burada ne yapıyor? <laughs> Bak tokatlıyor silikon makinesiyle. Burada çaydanlığımız var, piknik tüpümüz var. İkinci bir kamera. Burada masa, burada da mangal. Tabii bu bizim en can alıcı noktamızdır.
Yapalım şunu artık ya gel. Silikonu yapalım artık.
Yapalım yapalım. Çok <laughs> Hangisini nişangah yapalım sence? Şu kısa olanı değil mi?
Bakayım.
Bak şöyle göster bir. Kısa olan uygun değil mi?
Nasıl?
Ha güzel bu. Getir. Biraz yamuk kesmişiz de kıl testereyle uğraştık bir saat bunu kesmeye. Baksana şöyle. Nasıl, iyi oldu mu nişangah? Dur bakalım bir getir bir.
Yeni gelin gibi tutuyorsun ya.
Ne yapalım birader? Baksana buradan oluyor, buradan çıkıyor.
Tam bastır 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 bastır.
Tamam bastır, o kuruduktan sonra etrafına bir silikon daha çekersin.
Tamam.
Evet bastır sen bir. Arkadaşlar benim görselle bir işim yok. Silikonla da bir işim yok. Eski usul bantla yapıştırdım ben. İlk tutacağım yeri yapıştırdım. Tamam mı? Şimdi ikinci tutacağım yerden. Ben bunu şöyle tutmayı düşünüyorum, tamam mı? <laughs> Böyle tutmayı düşünüyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Böyle de çok iyi hedef alınıyor ha. Onu bu.
Tükürme deneyimi.
Hicaz seninki biraz sanki dosta korku düşmana güven salıyor ama.
<laughs> Düşmana güven salacağız tabii canım. Düşmana güven salıp sinsiden vuracağız. O kıyafeti Emre giydiğinde ağlayacak. Nasıl oldu? Tutacak yeri de yok da. Heh. Of, baş parmakla yamalı bak. Bu parmak iziyle çalışıyor. Bunları böyle yaptığımız an launch aktif. Yani aktif bak. Tamam, benimki hazır ya.
Makinemin son hali. Bakar mısınız şöyle? Thompson böyle tutturuyor. Bakın. Nasıl, güzel mi, beğendiniz mi?
Abi bir şey söyleyeyim. Benim dedem tükürüğüyle şifa getiriyormuş. Tükürükçü İhsan Paşa dedem. Tamam mı? Tükürmek bizim genlerimizde var.
Lama misali.
Aynen. Abi herkes kendi balonunu şişirsin. Ben kendi 5 balonumu şişiriyorum. İpe bağlayacağım.
Tamam.
Böyle koyuyorum.
Kendimi havalı tüfekçiler gibi hissettim Karaoğlan Parkı'ndaki.
Parklardaki gibi mi?
Aynen.
Buluş 1 TL, buyurun efendim 1 TL. Havalı tüfek 1 TL.
Don lastik çakı çakmak, el feneri, bel kemeri, 3 tane yere bandı 1 lira. Efendim buyurun. Efendim buyurun. Önce buradan vuracaksınız efendim. Geçeceksin şu efendim. Saçmayı ağzıma vereceğim. Tak, tak kıracağım. Tak çak. Tak tak tak. Buyurun, ayıcık sizindir efendim. Güzel değil mi?
Kardeşler düğün salonuna hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi balonları da hazırladık. Elimde fişekler var.
İlk yarışmacı Hicazi.
5 tane atış hakkım var. Tükürme hakkım var. 5 atışta 4 tanesini vurdum.
Ben 5 atışta 5 tane vurdum diyelim.
Emre 5 atışta 5 tanesini vurdu diyelim. Kazanan Emre. 5 atışta kim daha fazla vuracak onu deneyeceğiz. Çekil Emre.
Tamam, yarışmacı ilk sensin.
Tamam.
Ben nerede durayım, beni vurma da.
Rekabet pozumuzu verelim.
Hadi başarılar kardeşim benim.
Başarılar.
Ama ben yeneceğim.
Hadi bakalım. Yer belirleyelim. Yer neresi olsun? Yer şu çatlak, tamam mı? Şöyle çatlaktan açacağız. Tam burası yani. Tam bura. Tam burası belli ne? Tam burası belli ne?
Tam buradan değil mi? Tam çatlaktan.
Evet.
Tamam. Hiza belli.
Tamam, ben başlıyorum.
Tamam. Sıkıntı yok.
Evet.
Uf! Uf! Kuş kaçtı. Helal lan, 1'de 1.
Bir de bir.
Oğlum onun boru düz lan, benimkiye bak. Bir dur bakayım Hicaz şöyle.
Bak al.
Dümdüz lan borusu. Dümdüz borusu.
Sekecektim, bana ne?
Ananı. 2'de 1.
Bizi yarı yolda bırakacak dedim, fişek bizi patlattık yani.
Biraz geri kardeşim, biraz geri. Yine ilerlemişsin, yine ilerlemişsin.
Kardeşim gerideyiz zaten, hepsine yine saçma, gerideyiz.
Uf, orada kaldı. Gel yaklaş, gel gel gel. Uf, gel gel. İçeride gitti, gitmedi de.
Gidemedi, gidemedi.
Gitmedi.
Oha, güdümlü mübarek. Kaçta kaç?
3'te 2. Alsın fişeklerini 2 tane daha. Şu an 2 tane orada ileride.
Oğlum diğer fişeğim nerede? Ha.
Şu an 2 tane atma hakkı kaldı. Tam 2. Ben kendime güveniyorum.
İki atma.
Onu atamayacağım. Büyü yapacağım şimdi. Üflüyorum.
İki balonu patlattım.
Ben hatırladım. Penaltılarda ne yapıyordum? Ayağa kalkıyordum. Penaltı atamıyorlardı ya. Dur buna.
Çekil. Oğlum bu çamura saplamışsın.
İzle şimdi. 2 hakkım var. Onu kullanma istersen.
Yo, bunu kullanacağım. Bu ilk yadigar.
İzle nasıl attırmayacağım bak. İzle şimdi.
Ben atıyor. Bak bak şuraya atıyorum.
Biraz geri geliyor.
Tamam ha.
Hı.
Abi fişek gibi gitti lan, gitti fişek gitti.
Uuu gitti lan, gitti.
Ya ben size dedim oğlum gider oradan arkadan diye. Ben size dedim <laughs> fişeğe gitti. <laughs> Artık onlardan alacağım mecbur. Onu aramaya çıkmaya gerek yok. Son atış hakkı.
Dışarı çıktı değil mi fişek?
Diyor gitti. O tam noktadan gitti. Son atış hakkı. Allah'tan biri yoktu birader.
Kaç kaç şimdi?
Şimdi kaç? 4'te 3 mü?
4'te 3.
4'te 3 son atış.
Tüh yanı, ooo gördün mü bak şöyle bak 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 bak. Bak şöyle geliyordu, şöyle oldu.
Tabii tabii aynen aynen.
Bak böyle geliyordu, böyle oldu bir anda.
Ben büyüledim ya öyle oraya divine kalkan çektim. Divine şak. Tamam şimdi ben de sıra.
Oğlum benim esas gitti ya, esası ya. Arkadaşlar 5 atış yaptım. 5 atışın 3 tanesini tutturdum. 3'ü patladı. Hatta biri hızını alamadı, bahçeden dışarı çıktı. O da benim en güvendiğim tüf tüfümdü. Bu 2 balonu ellemeyeceğim. Emre 3 balon atsın, aynı şey olsun. Emre'nin 3 balondan daha az patlatmasını umuyorum. Çünkü o kıyafeti Emre giyecek.
<laughs> Tabii ki de sen giyeceksin. Kardeşim ben balonlarıma güveniyorum. Ben her zaman söylüyorum. Kesinlikle ben yeneceğim. Bunun bir kaçarı, bunun bir çıkar yolu yok. Şimdi bunları asacağım, tif tif vuracağım. Borum yamuk ama ona göre hesaplayacağım. Görürsünüz. Aga şimdi bak, Emre bilmediği bir şey var. Abi hava akımını hesaplayamayacak Emre. Emre'nin biraz fiziği zayıftır.
Çekil lan.
Arkadaşlar dersinizi çalışın. Unutmayın. 10 yıl üniversite okudum. Sırf bu balonları patlatmak için. Hadi. Düşün yani. Benim makinem çok iyi ama.
Abi Emre tam donanımlı seninki.
Kardeşim tam donanımlı da dümdüz bakmıyor ya. Üf. Of. Süper. Yamuk diyorum abi ben. Vallahi yamuk. Olmuyor benimki. İkinci atış.
O gitti lan, bu gitti.
En sevdiğim gitti.
Bu gitti.
Şimdi hepsini vurmam mı lazım yani? 3'te 3 mü yapmam lazım?
Evet. Evet. Emre giyecek.
Abi yamuk, vallahi yamuk ya.
Güzel.
Yemin ederim ya.
Yenildin Emre. Yenildi ama patlat hadi bakalım. Hadi patlat. Emre yenildi. Ben kazandım. Yes be. Yes be. Ne yapıyorsun Emre? Daha taş attın, kuşu vurdun. Yarasayı vurdu adam.
Bir tane bile patlatamadım. Yemin ederim yamuk.
Ya beceriksiz, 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 beceriksiz.
Vallahi billahi yamuk.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak kaç atış yaptın sen? 4 atış mı yaptın?
4 atış yaptım. Bir tane daha var.
4 atış yaptı. Bir tane vuramadı. Üçünü de dışarı salladı. Birinde kuşu vurdu, birini portakalı vurdu. Sık bakayım son hakkını. Bir keyfini al şöyle bir. İkisi de orada mı duruyor?
İkisi de burada.
Lan yoksa o benimki mi?
Hayır benimkiler ikisi de çıktı ama.
Ha doğru.
Abi iğneler de gitmiş, duvara değmiş ya.
İkisinin de mi gitmiş iğneleri?
İkisinin de iğnesi gitmiş. Neyse iğnesiz vuracağız artık.
Oha!
Son atışım güzeldi. Tam ortaya oturdu. Güm diye vurdu. Hızı gördünüz ama değil mi? Çatay nasıldım?
İğnesiz mi o şimdi?
Vallahi iğnesiz patlattım yemin ederim.
Ben pek inanmadım da neyse.
Bak al, bu da iğnesiz. Bak bununla da çakacağım. İyi izle.
Çakma çakma kardeşim, yenildin. Yenildin bak.
Tamam yenildim bir tane kankam ya.
Yenildin.
Bir tane.
Kardeşim yenildim, ben başka bir şey yapacağım. Balonları boşa harcayacağım.
Tam yap. Orada balonlarımız var ya da.
Hadi hadi bir tane daha tamam. Hadi bir tane daha. Emre yenildi, kabul ediyorsun değil mi? Tamam.
Vallahi yamuk, billahi yamuk. Yemin ederim yamuk.
Yenildi.
Şimdi prenses kıyafetini ben mi giyeceğim Çağatay?
Biraz öyle oldu sanırım.
<laughs> Ya oğlum beni kolu komşuya rezil etmeyin ya. Hicaz sen alışıksın lan, sen giysene.
Ne zaman alışın gerizekalı?
<laughs> Prenses ya.
Gel.
Prensesimiz Emre.
Gel şimdi.
Bundan sonra Emre'ye bugün
Aniyonse, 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 kıde, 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 kıde.
kahve alırken Emre'nin ismini prenses diye yazdıracağım ben.
Ya hadi lan.
Giyeceğim birader, şimdi giymemezlik yapma.
Abi o kıyafeti de bir gör.
Ceza, ceza.
Çağatay o kadar komik ki. Prenses kıyafeti eteği meteği var. Nasıl giyeceğim de çıkacağım şimdi ben milletin ortasında onu anlamadım.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ay o nasıl geçti beni? Ben onu anlamıyorum ya.
Söz vermiştim bir görsel şölen yapacağım diye. Onu yapmaya çalışacağım bakalım. Emre gel yardım et bana şimdi. Tut şöyle.
Bunun içinde şey var ha, dikkat et.
Tut şunu, moru tut, moru tut şöyle yakın tut. Hayır şuna yapıştır.
Tamam işte yapıştırıyorum.
Onu boş ver, onu boş ver. Şuna şöyle tut. Şöyle tut. Ha. Abi onu al, beceriksizlik yapma. Şunu şöyle tut, şöyle şöyle.
İşte tutuyorum zaten. Tutuyorum.
Heh, tamam. Kaldır şunu. Heh. Elini çek tamam şimdi. Çek elini, elini çek.
Tek mermiyle çoklu balon mu patlatacaksın Hicazi?
Aynen öyle. Tek mermiyle 5 balonu birden patlatmaya çalışacağım.
Kanka şimdi ben prenses kıyafetimi...
Kendini prenses gibi hissediyor musun Emre'cim? He?
Vallahi hissediyorum. Şimdi nasıl prenses gibi olacağım anlamadım ben ya. Milletin arasına çıkacağız değil mi bir de?
Evet.
Prenses Emre'nin veliahtı da benim. Veliaht Prensi Emre. Hicazi. Ya ne yapıyorum ya, ver şunu. Arkadaşlar kesinlikle Emre'yi ben öyle de severim. Üzülmesin yani, benim ikizim sevmez beni böyle diye.
Yok benim öyle bir kaygım yok ki, bana ne. İstersem istersem.
Püh! İki tanesini patlattı.
İkili patladı. Ver sıra bende.
Püh! Bak bunlar tuttu bak.
Nerede?
<laughs> Emre'nin sondaki gerdiği bant patlamayı engelledi bak. Şuradan almış, patlamayı engelledi.
Oo kardeşim hamsi tutmuşsun. <laughs>
Emre çok dibine girdi.
Tamam uzaktan gidelim. Buradan değil mi attı?
Evet.
Evet.
İki de bende. İki de ben çektim. Bak bak kendinden geçti. Bak bant bile kendinden geçti. Sese bak.
Kardeşim kaybettin.
Evet kaybettim maalesef şu an.
Tamam şimdi. Prenses kıyafetini giyip kahve içeceksin.
Ama kardeşim bak bu benim, bu yarışma aslında benim hakkımdı. Neden?
Neden?
Bak buradan bak.
Oh!
Buradan bak. <laughs> Buradan bakıyorsun buraya doğru atıyor.
Ver.
Bak bak Allah aşkına bak yemin ederim yamuk ya.
Bak bakayım.
Vallahi billahi yamuk. Bak dur bir. Bak bak şöyle şöyle fıs diye giderli. Ondan dolayı kaybettim yani film.
Ağlamayalım kardeşim, kaybet.
Evet. Seçtiği boru kendi, bu seçti ha. Boruyu kendi seçti. Hani ben itelesem neyse. Boruyu kendi seçti.
Aynen, boruyu kendi ayarladı.
Sen orada değiştirmiş olmayasın.
Aynen öyle. Hayır değiştirmedim.
Bir dahakine sapan challenge yaparız. Bak seni nasıl yeneceğim.
Tamam bir dahakine sapan.
Dedemin serikten bir sapanları var. Tak tak diye.
Tamam köyden yaptırdığımız sapanlarla kesinlikle canlıyı vurmuyoruz sapanlarla. Tek yaptığımız balon vurmak. Arada ben Emre'yi vuruyorum poposundan.
Hayır o tabii ki de değil. Hayır.
Kahve içmeye gidelim hadi. Arkadaşlar şimdi Emre cezasını çekecek. Prenses kıyafetiyle bana kahve getirecek. İnşallah kahvemi doğru getirir.
Geldi amcalar soruyor. Ne çekiyor film mi diyor. Siz animasyon ekibinden. Ha dayı dedim. Ya, animasyon ekibinden bana. Nasıl kanka?
Çok yakışmış Emre gerçekten.
Ciddi misin?
Emre millet arıyor.
Buyur kardeşim.
Geç.
Buyur.
Şimdi böyle kahve almaya gidiyoruz.
Sen şey al, cebine şunu al. Yakıştı mı, oldu mu? Abi nasıl yakıştı? Güzel oldu. Harika değil mi?
Harika, harika olmuş.
Açmış mı beni? Güzel olmuş mu?
Nereye gideceksin burada?
Ha, buradan Kore'ye gideceğim, Seul'a. Prensesim abi ben. Artık. <laughs> Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Yine gel.
Yine mi geleyim? <laughs> Hadi kolay gelsin.
Beline gireyim mi?
<laughs> Elinden tut.
Kıde,
Gel gel. Beline gireyim oğlum sen.
he?
Açayım kapıyı sana, prenses sen.
Tabii oğlum prensesim geç hadi.
Tabii hadi geç.
Nasıl kardeşim, yakışmış mı? Ciddi misin? Ben artık Kore prensesi. <laughs> Yok yeter kente
Emre ne hissediyorsun?
Şu an kendimi prenses gibi hissediyorum.
Nasıl şuraya ilikle dur şimdi. Buraya iliklenmiyor mu? Heh.
Seul'un prensesi gibiyim şu anda. Bir 5 dakika sonra savaşa girecek gibi hissediyorum. Ben de erkeğim. Ay yapmayın, etmeyin savaşma.
Çek lan çek. Bir daha challenge kaybeder misin bana karşı?
Kesinlikle kaybetmem.
Neden?
Ama sen oğlum benim borum yamuktu, ondan dolayı oldu.
Ha hocam onu beni ilgilendirmez. Sen seçtin.
Senin borun dümdüz. Adam bir boru yapmış dümdüz. Ben bir boru yanlışlıkla seçmişim böyle yuvarlak, yamuk yani.
Bu
Bir atıyorum Anya'ya gidiyor, bir atıyorum Konya'ya gidiyor. Şöyle biraz yaptım, bir tane vurdum anca.
olay ne biliyor musun? Tükürmeyi bileceksin. Diye bak şu yeri havalandı. Kardeşim bir şey söyleyeyim. Boruyu sen seçtin.
Tamam.
Cezayı sen hak ettin.
Evet.
Mutlu musun şu an?
Şu an çok mutluyum. O kadar mutluyum ki yani utanmaya utanmaya oturabiliyorum. Lan gülüp durdular.
Bir daha yap.
Çıkarıyorum. Oldu mu? Yetti mi?
Tamam, tamam yetti birader, bana yeter.
Yetti mi? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ve böyle çılgın, böyle komik, böyle prenses videoların gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve kanalımıza buradan abone olmayı unutmayın lütfen.